Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size karşı yine görmüş olduğunuz gibi yine Brawl Stars videosu, videosu, video, videosu arkadaşlar yine yeni karşınızdayım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bugün size karşı görmüş olduğunuz gibi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlardan arkadaşlar size bir hesap göstereceğim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar dakika neredeydi o hesap, neredeydi? He. Arkadaşlar bakın, bu benim eski hesabım arkadaşlar ve ben bu eski hesabı arkadaşlar altı aydır arkadaşlar hesapladığım kadarıyla arkadaşlar altı aydır oynamıyorum arkadaşlar bu hesaptan arkadaşlar ve bu hesap arkadaşlar dokuz bin yirmi sekiz kupa arkadaşlar. Bu hesapta dokuz bin kupa olmuştum arkadaşlar en son arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kolda arkadaşlar maxlanacak arkadaşlar. Kolduğun yıldız gücü çıkılacak arkadaşlar. Çıkılacak da hatta arkadaşlar. O, eğer arkadaşlar şimdiye kadar oynasaydım arkadaşlar bu hesaptan arkadaşlar on bin kupa oluyordum arkadaşlar. Stu'yu alıyordum ama hatta on bin kupadan fazla bile oluyordum arkadaşlar. Ve koltuğunu, koltuğu da maxlıyordum arkadaşlar. Koltuğunu yıldız gücünü çıkartıyordum da arkadaşlar ve şöyle size göstereyim arkadaşlar. Hesabı görmüş olduğunuz gibi karakterleri böyle. Kupası da böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada ben bu hesabı arkadaşlar Surge geldiğinden beri ben bu hesabı arkadaşlar girmiyorum arkadaşlar. Sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Bu hesap arkadaşlar benim iPad'imdeki hesabım arkadaşlar. Yani tabletimdeki hesabım arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabletimde arkadaşlar oyuna güncelleme gelmişti arkadaşlar en son arkadaşlar. Ve ben güncel, güncellemiştim arkadaşlar. Güncelledim, kaç defa güncelledim arkadaşlar, olmadı arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar, kaç defa güncelleme denedim, olmadı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben bu hesabı artık giremiyorum arkadaşlar. Silip tekrardan giysem arkadaşlar hesap mesela siliniyor arkadaşlar ama şöyle yap yapabilirim aslında arkadaşlar ama şöyle yap yapabilirim arkadaşlar. Hesabın Gmail'ini arkadaşlar bil, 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 bilseydim arkadaşlar direkt arkadaşlar şuradan size göstereyim. Şöyle Supercell I D'ye girip arkadaşlar o hesabı arkadaşlar buradan bu hesap buradan çıkış yapıp arkadaşlar sonra hesaba geçebilirdim arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereyim tekrardan nerede? Heh. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar tekrardan o hesabı arkadaşlar geçebildim arkadaşlar. İki hesapta da arkadaşlar kasabilirdim arkadaşlar ve bayağı bir güzel oldu arkadaşlar ama maalesef arkadaşlar bu hesabın Gmail'ini arkadaşlar bilmiyorum arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Maalesef bilmiyorum arkadaşlar. Keşke arkadaşlar bu hesaba girebilsem arkadaşlar ya. Keşke ya. Ama giremiyorum maalesef ya eski hesabımla ya. Keşke girebilsem. Ama ne yazık ki giremiyorum ya. Aslında arkadaşlar neydi adı? Aslında arkadaşlar ben bu hesabı arkadaşlar efsanevi kromatik falan çıkartabildim arkadaşlar bu hesaba girmiş olsaydım ama arkadaşlar yani çıkartamayabilirdim arkadaşlar çünkü ben arkadaşlar bu hesapta oynarken arkadaşlar hiç karakter bu hesaba çıkmıyordu arkadaşlar. En son bu hesaba arkadaşlar Max çıktı arkadaşlar. Onu arkadaşlar zor çıkardım biraz arkadaşlar ve kaç defa arkadaşlar bu hesapta kutu açtım arkadaşlar, hiç karakter çıkmadı arkadaşlar. O yüzden yani zor çıkar zor çıkacağını düşünüyorum düşünüyorum arkadaşlar. Bu hesapta olsaydım zor çıkardı arkadaşlar. Yani zor, efsane zor filan. Yani arkadaşlar bu hesapta arkadaşlar Mortis'i filan çıkarmak istiyordum yani güzel. Bu hesapta arkadaşlar bütün destansları filan bitirmiştim arkadaşlar. Sadece gizemli ve Efsanevi kalmıştı ve kromatik kalmış arkadaşlar. Bayağı bir az karakterler kalmıştı arkadaşlar ama sonra bu hesapta güncel gele gele arkadaşlar karakterler biraz artmaya başladı arkadaşlar ama eğer bu hesapta olsaydım arkadaşlar yani tüm karakterleri yani bazılarını çıkartabildim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Keşke hesabı girip bilip yani bu kromatik efsane falan çıkartabildim arkadaşlar ama maalesef giremiyorum hesabı arkadaşlar. Keşke de keşke keşke girebilsem arkadaşlar. Hatta bu hesaba girseydim arkadaşlar Surge, işte Gale falan kromatik efsane bile çıkartabilirdim ama zor çıkartırdım çünkü en son Max çıktığı için o yani bir kutular açıyorum açıyorum çıkmıyordu arkadaşlar. O yüzden de yani zor oluyordu. Ben ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Dakika yine çıktım. Bu arada arkadaşlar ben bu hesapta arkadaşlar Çiko Team diye kulüp kurmuşum arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar Çiko benim arkadaşlar kuşum arkadaşlar, Sultan Papağanım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar onun ismiyle, onun ismiyle bir tane kulüp kurmuştum arkadaşlar ve burada arkadaşlar teyze kim, teyze hesabı kimin dersiniz arkadaşlar, o da benim hesabım arkadaşlar. Komik bir isim koydum arkadaşlar. Yani komik bir isim koydum arkadaşlar. Bu da benim başka bir hesabım arkadaşlar. Yani bu hesap, hesabı daha yani yeni açtığım için iki yüz on bir kupa falan da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video, bu video bu kadar da arkadaşlar. Bu videoyu beğen, beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar şimdi diğer videoda videolarda hepinize hoşçakalın arkadaşlar.